Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqine ve la udvane illa alel zalimin. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. İlahi, hamdini sözümüze sertac ettik. Zikrini kalbimize minhac ettik. Kitabını kendimize miraç ettik. Biz yoktuk, sen var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümüzü bir karar ettin. İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet. Sapıtma bizi, hakka yönelt. Neşeni doyur, hakikati öğret. Sen doyurmazsan biz duyamayız. Sen söyletemezsen biz söyleyemeyiz. Sen sevdirmezsen biz sevemeyiz. Sevdir bize hep sevdiklerini. Yar et bize hep erdirdirdiklerini. Sevdin Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hilat-ı risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Server-i Asfiya kıldın. Hatem-i Enbiya kıldın. Muhammed Mustafa kıldın. Salatü selam.
Yattığı yer nur içinde olsun. Yaşam devam ediyor, değil mi?
Babamızın deyimiyle hepimiz yolcuyuz. Allah'ın misafirleriyiz. Misafir bir yere geldiği zaman bir sofra açılır, yenir, içilir. Vakti gelince misafir gider derdi. Geride kalanların yarası bir süre kanar, kabuk bağlar, kurur. İşte çektiği acıya göre izi kalır. Biz ailesi olarak her türküsü çalındığında kim çalsın, kim çalarsa çalsın, söylerse söylesin, babamızın sesini duyuyoruz. Babamızın, dedemizin sesini duyuyoruz. Öte yandan <laughs> bazı halden anlamaz, sözden anlamaz, hal bilmezler tarafından birkaç seneden beri yaramız daha da deşiliyor. Ama Ben ailemiz, büyüklerimiz adına buraya gelip gelemeyen, gelen, gelemeyen tüm halkımızı, halkımızın temsilcilerine, devlet büyüklerimize, bize destek veren herkese saygılarımla teşekkür ediyorum ailemiz adına. Sizlere de, basın emekçilerine de. Sağ olun, iyi ki varsınız.
Allah razı olsun. Yattığı yer nur içinde olsun. Yaşam devam ediyor değil mi?